Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine garip bir içerikle karşınızdayım. Amumu dünya birincisiydi bir gün önce. Şimdi dünyada üçüncülüğe ama Kore sunucusunda hala birinci sırada. Kendisi Master iki yüz elli puanda, Kore'de Master iki yüz elli puan olmak, Avrupa'da şampiyonluk kümesinde olmak veya Türkiye sunucusunda zaten farklı yerlere gitmek gibi bir şey. Bakın sadece Amumu oynuyor. İki kere Trundle, iki kere Kennen oynamış, birer kere de Malphite Pyke oynamış. Büyük ihtimal Amumu yasaklanan, ki yasaklanması güç bir şampiyon, yasaklanan maçlarda oyundan çıkıyor olma ihtimali çok yüksek. Bugün sizlere bu kardeşimizin analizini yapacağız. Ormanda oynuyor. Şimdi hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Türkiye sunucusunda Akademi Ligi'nde script vakası yaşanmış. Ee, bunu inceliyorum. Eğer kesin emin olursam script kullandığına dair burada sizlere nasıl bir olay olmuş, neler olmuş hepsinin analizini yapacağım. Hiç merak etmeyin. Araştırıyorum. Şimdiden iyi seyirler. Evet, Amumu gerçekten ormanda e, özellikle bu Q yeteneği ilk değiştiği zamanlar, hani Q yeteneği biliyorsunuz iki kere atıyor. E, yükler birikiyor. W yeteneğiyle başlamış bu arada birinci seviyede. Q yeteneğinin yükleri birikince koridorlarda bazen oynamaya başlamıştı. Yani ormanda oynandığı bir tık destekte Kalista ile beraber çok fazla oynanıyor son dönemde. Hatta profesyonel arenalarda bile destek tarafında Kalista'nın yanına tercih ediliyor. Tabii ki başka şampiyonlara da tercih ediliyor ama şunu söylemek istiyorum. Bakın fark ettiyseniz Gromp'u almadı. Şimdi burada farklı bir ton şey var. Burada Nocturne'un burada olduğunu biliyor. O yüzden Gromp'u neden almadığı konusunda bir fikrim yok. Şöyle çünkü. Şimdi Amumu kuşları çok, hatta en hızlı alan şampiyonlardan bir tanesi diyebiliriz. Çünkü W'su sayesinde ve E'si sayesinde gerçekten hızlı şey yapıyor ve E yeteneği biliyorsunuz ki bakın burada Amumu'nun aldığı fiziksel hasar bilmem ne azaltır. Ayrıca Amumu bir saldırıdan isabet aldığında bu yeteneğin bekleme süresi sıfır nokta beş saniye azalır. E şimdi kuşlar kaç tane düşünün. Onlar vurdukça E yeteneği sürekli geliyor gibi bir durum. Yani beş kişi Amumu'ya vurduğu zaman E yeteneği çok da hızlı geliyor. Şimdi burada üçüncü seviyeye direkt olarak hızlıca erişmek istemiş ve orta koridora bir baskın atıyor. Oy, orada Q tutsa büyük bir ihtimalle en azından sıçrasını alırlardı. Şunu söyleyeceğim. Gromp'u almadı. Şimdi normalde şöyle de bir rotasyonunuz var. Atıyorum bunu aldınız. Gromp'u aldınız. Kurt işte pardon mavi Gromp gidersin kırmızı güçlendirmeni alırsın. Üçüncü seviye olursun. Ama şimdi burada Amumu şimdi düşününce aklıma geldi. Şimdi Amumu orman hiç görmediğim için. Şimdi Gromp'u alması bu E yeteneğinden dolayı biraz daha yavaş sürüyor. O yüzden kurtlar üç kişi, kuşlar da beş kişi olduğu için hani onları daha hızlı aldığı için e, onları alıp aynı zamanda bir kamp daha fazla alıp üçüncü seviye olup orta koridora baskın yaptı. Bence fena olmayan bir durum. Bazı şampiyonlar tekli, yani Gromp'u falan daha hızlı alıyor biliyorsunuz ki. Bazı şampiyonlar da işte gördüğünüz gibi böyle kalabalık orman kamplarını daha hızlı kesebiliyor. Şu an Yampiri yengeci herhangi bir şekilde çıkmadı. Yalnız Galio üst koridor, orta koridora rotasyon yaptı. Talon.
Çok agresif bir oyun ve çok gereksiz bir oyun. İşte Galio'nun orta koridora rotasyonu skor vererek sonuçlanıyor. Niye? Talon'un agresifliği yüzünden. Şimdi Galio orta koridorda oynuyor. Zed'de W'sunu kullandı yalnız. Bu Zed büyük bir ihtimalle öldü. Çünkü arka taraftan Amumu geliyor derken Galio sıçra attığı için orada o Zed güzel troll. Bakalım Zed düşecek mi orada? Aynen öyle, Zed düşüyor. Sıçrası da var Amumu'nun. Ama büyük bir ihtimalle Amumu da ölecek mi? Q yeteneği kullandı. Q yeteneğini bekletmiş son ana kadar. Bak dönüp kule menzilinin dışında Q yeteneğini kullansa büyük bir ihtimalle yine ölecekti. Ama kule menziline kadar kaçabileceğini bildiği için burayı gayet solid bir şekilde oynadı. Buradaki bak şimdi bu yampir yengece bakıyorsa bak hata geldi. Şimdi Nocturne'un farmına bakıp bunu anlayabilirdi zaten. Yani buraya gitmesi hata işte. Çünkü Nocturne zaten orta koridorda kapıştı. Bakın yirmi sekiz milyon. Bak hesaplayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. E diğer dördü nereden aldı? Kendi orman kampını almadığına göre bir ampir yengeci aldı. Yani Amumu burada ufak da olsa üç beş saniye kaybetmiş oluyor arkadaşlar. Bu tarz durumlarda özellikle ormancıysanız, yani koridorlar da bakar ama koridorların bakması bir sonraki seviye. Ormancıysanız karşı ormancıyı gördüğünüz herhangi bir yerde kesinlikle ve kesinlikle rakip ormancının farmına bakın. Hangi kampları dönmüş olma ihtimaline göre hareket edersiniz. Şimdi kuşlara da geliyor. Bakın kuşları ne kadar hızlı aldığını kendiniz görün. Tık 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 sürekli E atıyor. Hemen bir full rotasyon alacak derken orada Nocturne'u yakalayacak mı? Birebir de Amumu özellikle altıncı seviyeden önce Nocturne gibi, işte Olaf gibi, böyle birebir de Lee Sin gibi bu şampiyonlara hasarı yetmiyor arkadaşlar. Yani Amumu birebir de ormanda o kadar da güçlü bir şampiyon değil. Haberiniz olsun. Tabii ki atıyorum rakibi az canlı yakalarsın. Durumsal olarak o an farklı şeyler vardır. Yenebilirsin. Ama zaten üste de dönmemişti az önceki durumda. Nocturne'un yenmesi çok mümkün değildi. Bu arada E yeteneğini güçlendiriyoruz. Onu da söyleyelim. Alt koridorda kule altı patladı. Orada Twitch'le Leona'yı öldürmeyi başarmışlar. Oo, çok güzel bir Q tuttu aradan. Resmen aradan böyle tereyağından kıl çekti. Bilir misiniz onu? Oo, Rakan'ın da sıçrası gitti burada. Bakalım Nocturne diğer tarafta yakalanmış. Ama Talon mu yakalandı, Nocturne mu, orası belli değil. Hop, orada Nocturne'u yakalıyorlar. Nocturne skorunu da aldılar. Bu arada Amumu birebir de güçlü değil eyvallah. Ama bu tarz işte ufak savaşlarda iki ikilerde üçe üçlerde özellikle de altıncı seviyeden sonra çok güçlü arkadaşlar. Çünkü ölmüyor, tank sürekli hasar vurmuyor gibi gözükse de hasar vuruyor. Onun üstüne kitle kontrolü inanılmaz bir seviyede. Bakın düz hesap düz hesap hesaplayalım. Bir saniyeliğine sersemletiyor, tamam mı? Bu yetenek iki şey oluyor. Ne denir ona? İki yüke sahip. Şimdi bastın Q'nu bir saniye. Biraz bekledin. Ultini attın bir buçuk saniye. Yani yarım saniye şey koy, iki saniye kitle kontrolde. Hadi iki nokta yirmi beşte. Hop bir tane otomatik saldırı vurdun, sonra tekrar Q attın. Yani o yüzden bu kitle kontrol zinciri baktığınız zaman üç üç buçuk saniyeye falan ulaşıyor. Hatta destek Amumu'larda en başlarda veya herhangi bir koridorda hep buz alındığını görüyorduk. Hep buzla da kitle kontrol zincirine koyup rakibi dört buçuk beş saniye kitle kontrole maruz bırakıyordu rakibi. Gerçekten çok uzun bir süre arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi Q'su bekleme süresinde orada Sivir'i büyük bir ihtimalle düşürebilirler. Sivir'den güzel bir sıçra geldi. Sıçrasını atmasa Q'yu yese direkt olarak ultiyi de yiyecekti ve düşecekti orada. Amumu'nun en önemli eşyalarından bir tanesi şimdi gün ateşini alıyor, tamam mı? Eyvallah. Ama şeyi kesinlikle unutmayın. Ee, eşyanın adını unuttum şu an. Oo bak. Morgana ile yapılan bir şeydi bu. Hatırlarsınız. E yeteneği ne kadar hızlı geliyor bakın. E yeteneğini kullanıyor. Takır takır. İnanılmaz hızlı bir şekilde geliyor. Yani adam Amumu ile orman dönmenin harbi sanatını yazmış yani. Adam virtüöz orkestra şefi yani Amumu'yla. Şimdi burada rahat rahat buraya dalıyor. Niye? Şimdi Galio'nun ultisi var. Galio üst koridoru ittirmiş. Galio'nun ultisi var. E, Amumu oynuyor. Şimdi tank eşyaları yok ama aslında tank bir şampiyon. Yani bin dört yüz canı var. Şimdi buradaki tanklık şeyden de geliyor. E, kitle kontrolünden de geliyor. Rakibe çok fazla kitle kontrol yapıyor, uyguluyor. Hasarı da iyi. Ama burada tabii ki rakip alt koridor yani desteği geldiği için burası biraz sıkıntıya girebilir. Ama Leona da arka taraftan geliyor. Bakalım Galio işte dediğim ultiyi kullanıyor. Bakalım daha ultisini kullanmadı. Şimdi ultisini kullanıyor. Bakın kitle kontrol zincirini kendiniz görüyorsunuz. Amumu son anda çarpını kullanıp orada düşmeyecek mi? Harbiden de düşmedi. Ve Leona, Galio ve Amumu'nun o kitle kontrol zincirini kendiniz görmüş oldunuz. Ultisini de bayağı bir bekletti fark ettiyseniz. Gerçekten bu takım savaşı onlar için inanılmaz büyük bir e, kazanç olmuş oldu. Hem alameti aldılar hem Galio üçlü üçünü yaptı. Her şeye sahip olmuş oldular. Bakalım üste döndüğünde ne eşyasını alacak? Allah Allah, ordu kalkanı aldı. Bu ordu kalkanının eskisini hatırlayanlar e, beğeniyi yapıştırmıştır. Şimdi burada şey mi düşünüyor acaba? Yani burada büyü direnci zırh veriyor. Yani Allah Allah. Çok merak ediyorum. Her şeyden böyle ortaya karışık. Ben bu ordu kalkanını bu eşya olarak hiç beğenmiyorum yani. Bu bin beş yüz altın mı bin dört yüz altın mı ne? bin dört yüz altına otuz zırh, otuz bir direnci, on yetenek hızı çok pahalı gibi geliyor bana. O eşyayı böyle alıp üstünden, üstten çıktığım zaman kendimi kötü hissediyorum. Sizin de böyle eşyalarınız vardır. Ee, yani hiçbir işe yaramadığını düşündüğünüz. Burada Zed de düştü. Hemen alamet geliyor. Bu arada farm konusunda da çok iyi bir durumda. seksen iki farmda dört sıfır dört oynamasına rağmen Galio tekrardan oraya kitle kontrolünü uyguluyor. Harika bir şekilde. Ya şu an Galio ile Amumu inanılmaz bir ikili olmuş durumda. Bunun farkındasınızdır diye düşünüyorum. Yani Amumu düşmüyor herhangi bir şekilde. Hasar vurmaya sürekli devam ediyor. Onun devamında yani Galio'nun nasıl diyeyim net bir hasarı olmasa da kitle kontrol bazlı böyle Çaktırmadan hasar dediğim, benim benim öyle adlandırdığım Galio çaktırmadan hasar vuran şampiyon. Amumu çaktırmadan hasar vuran. Ornn mesela atıyorum. Bunlar böyle ulan Ornn ya ne olacak, Amumu ya ne olacak dediğimiz şampiyonlar. Ama böyle bir, bir vurmaya başlıyor size veya bir şey yapıyorsunuz, inanılmaz hasarlar çıkabiliyor. O yüzden de hani onu küçümsememeniz gerekiyor ki zaten bu Amumu'da yetenek gücü de var. Ve bakın gün ateşini aldı. Şimdi buradaki olay şu. Gün ateşinden sonra, şimdi gün ateşinin bir kendi hasarı var değil mi? Burada bakın hasarı var. otuz büyü hasarı falan filan. Orman canavarlarına artıyor vesaire vesaire. Onun devamında bu alacağı diğer eşyada uğursuz koruma olması gerekiyor, Türkçe ismi. Şimdi uğursuz, uğursuz korumayı aldığı zaman hem can hem yetenek gücü alıyor. Şimdi Amumu'nun en çok istediği şey, Amumu boş tank değil, hasar vurabilen bir tank. O yüzden de arkadaşlar yetenek gücü kastığı zaman da hasar vuruyor. Uğursuz korumayı aldığınız zaman W ve E yeteneğinden sürekli sürekli hasar çıktığı için de gerçekten e, hatırı sayılır bir hasar vuruyorsunuz. Onun devamında e, canınız da çoğalmış oluyor. E, yetenek gücü de kazanmış oluyorsunuz. Gün ateşi ile uğursuz korumanın hasarı birleştiği zaman da çok ekstra hasarlar kazanabiliyorsunuz. Yani bunu zaten oyunun ilerleyen dakikalarında görecek, göreceğiz gibi duruyor. Şu ana kadar gerçekten iyi bir oyun sergiliyor Amumu. dört sıfır altı, minyon sayısında yüz on dört. Amumu zaten iyi bir orman dönen bir şampiyon. Tek yapmanız gereken şu. altıncı seviyeden önce mesela burada Amumu ne yaptı? Nocturne'le karşılaştığı gibi hiç dalmadı. Sakın ama sakın öldüremeyeceğiniz işte Olaf'tır, Nocturne'dür, Lee Sin'dir, Viego'dur, bunların üzerine canınız fullse iki tarafında asla ama asla atlayıp öldürmeye çalışmayın arkadaşlar. Amumu ile sizin yapmanız gereken bir şekilde orman kamplarını dönüp takım arkadaşlarınızı en azından yanınıza birisini alıp ikiye iki yaparsanız siz her zaman daha güçlüsünüz. Bunu unutmayın. Her zaman demeyeyim tabi de çoğu zaman diyelim. Bakın Malphite'a şimdi e, hasarını göreceksiniz kendiniz. Bakın takır takır hasar vuruyor. Yani daha ultisi var, ikinci Q'su var. Bunları kullanmadı. O hani Malphite'da da büyü direnci konusunda yirmi beş buradan yirmi beş buradan sağlam bir büyü direnci var. Onu da unutmayalım. Evet, bakalım alameti nereye açacak? Ee, onu merak ediyorum. Şimdi Nocturne alt koridorda olduğu için hemen rakibinin üst koridor ormanına girmesi gerekiyor. Bunu da zaten güzel bir şekilde yapıyor aslında. Ee, çarpı var mı? Çarpı da var. Çarpını kurtlara kullanmak istemiyor çünkü Malphite'la Rakan da arkasında, onları görmüyor ama tehlikeyi sezdi diyelim. Bence şunu ben her zaman söylüyorum. Rakip ormana girdiğiniz zaman eğer rakibin ikinci kulesi varsa, burada da ikinci kulesi varsa kurtları almak her zaman derindir. Yani kurtları ne zaman alırsın? Bu, bu kule yok, bu kule yok. Yani ne olmuş oluyor? Senin görüş, e, gör, görüşün ileri gitmiş oluyor. Yani sen buraya totem atabiliyorsun. Rakibi görüyorsun, o zaman kurtları alabilirsin. Rakip için burası biraz sıkıntılı hale gelmiş oluyor. Ama adamın zaten şurası kulesi. Burada bir savaş çıksa adam iki adım gidecek kulenin altında. Yani o yüzden daha korunaklı bir bölge mavi takım adına. Ama Gromp'a baktığımızda Gromp koruyan bir şey var mı? Buradan böyle dolaşıp adam buraya gelecek ya da ultiyle kaçması lazım. Kaçarsa da ben Gromp'u alacağım zaten.
O yüzden e, o ikinci kuleler düşmediyse genelde en ufacık böyle risk de varsa Gromp'u ilk almanız çok daha değerlidir. Şöyle diyeyim. Çoğu durumda kurtları da almak iyi. Niye? Şimdi rakip takım bir yerde üsse dönüyor diyelim, tamam mı? Onu da anlatayım size. Atıyorum alt koridorda üç dört kişiler üsse dönüyorlar. O zaman ilk Gromp'u değil. O zaman ilk kurtu alacaksın. Niye? Kurt senin için daha derin, daha riskli bir bölge olduğu için rakip takımı gördüğün bir zaman diliminde kurtları alman senin için daha iyi olacaktır. Gromp'tan kaçmak çok daha kolay çünkü. Yalnız burada yine sıkışıyor ama yine arkasında bir tane Galio ultisi var arkadaşlar. Ama burada büyük bir ihtimalle artık düşecek. Sıçra atıp çarp attı. İyi de oynadı aslında orayı ama yeterli olmadı. Leona'dan da oraya bir ulti geliyor. Twitch taramaya devam ediyor. Orada Rakan da düşmeyecek. Bakalım diğer tarafta Sivir düşecek mi? Sivir de sıçrasını kullandı. Güzel bir dodge geldi Sivir'den. Gayet güzel bir şekilde kaçacaktı derken Twitch orada E yeteneğini patlatıp skor alıyor. Şu an bu arada mavi takımda falan farmlara falan baktığımızda, yani evet skoru kötü olan oyuncular var mı? Tabii ki var. Ama farmlara falan baktığımızda gerçekten iyi farm sayılarına sahip oyuncular var. Hatta herkes iyi farm yapmış. Malphite bile. Malphite gerideydi bu oyun boyunca, hatırlatalım. Uğursuz koruması bitti bu arada Amumu'nun. Ben burada bekleme süresinde azalma çizmesini e, biraz şey buldum. Yani abartı şimdi. Bekleme süresinde azalma çizmesini en çok seven oyunculardan, işte oyunla ilgilenen herhangi birisi olarak görebilirsiniz beni. Çok seviyorum gerçekten. Çok da mantıklı buluyorum erken aşamada. Ama bu maç Ninja tabi alınması gerekiyor. Nocturne otomatik saldırıyla hasar vuruyor. Zed öyle. E, Sivir öyle. Hepsi de fiziksel hasar şampiyonları olduğu için bu maç Ninja tabi alındığında gerçekten rakibin hasarını inanılmaz bir seviyede azaltmış olacaktı. Ben kesinlikle bunun böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Hatta ve hatta birazdan devamında söyleyeceğim. Yani mesela uğursuz korumadan önce de bir tane böyle Randuin ya da donmuş yüreğin alt bin baş gardiyan zırhı sanırım Türkçesi. Onu aldığında o Ninja tabi gün ateşi gerçekten ölümsüz bir Amumu olurdu. Evet, hasar konusu sıkıntı mı olurdu? Olabilir ama yavaş yavaş hasar bir şekilde atardı. Gün ateşi falan var sonuçta. Yalnız burada Malphite yakalandı ama arka tarafa çok iyi giriyor Amumu. Rakip Sivir ve Zed'i oraya götürmek istemiyor. Ama yine de arka tarafı kaybetmiş oluyorlar. Amumu gördüğünüz gibi hani tank gibi gözüküyor ama tek başına neredeyse hiçbir şey yapamayan bir karakter. Aslında bu tek başına bir şey yapamadığı için de e, elo kasması, lig atlaması çok daha zor oluyor. Ya bunun örnekleri ne? Orianna mesela. Şimdi orta koridorda tek başına belli seviyede bir şeyler yapamayan bir şampiyon. Evet, koridorunu yeniyor ama rakip ormancıdan bir tane baskın yiyip sıçrası gittiği zaman çok sıkıntılı bir hale geliyor. Özellikle tekli dereceli. Tekli dereceli oyun hızlı oluyor çünkü hızlı oyunda Orianna o kadar iyi değil. Yavaş olması lazım. Böyle sakin sakin bir maç geçerse Orianna güçlü bir şampiyon.
Çünkü takımla beraber oynaması gerekiyor. Neyse, şu an Amumu zırhlarını almaya ufaktan başladı. Ama bence kesinlikle daha önceden almalıydı. Yani ben çizme tercihini bu oyunda hiçbir şekilde beğenmedim. Bu oyun Ninja tabii için mükemmel bir maç. Kitle kontrol diyeceksiniz. Abi şöyle böyle. Zaten büyü direnci, e, bekleme süresinin azalma çizmesi de herhangi bir şekilde şey vermiyor size. Ne denir ona? Kitle kontrolden kurtulmanız için ve karşıda Rakan ve Malphite olduğu için, ikisi de böyle zıplatan şampiyonlar olduğu için zaten hani kitle kontrol açısından da, da çok yararlı bir şey değil aslına bakarsanız. Evet, oyun ilerledikçe kırmızı takım inanılmaz öne geçecek. Onu da ben bir belirteyim. Çünkü sol takım tamamen fiziksel hasar odaklı ve Amumu gibi, Leona gibi, Galio gibi, hatta Galio da birazdan tanka yavaştan döner. üç tane sağlam tankları var diyebiliriz. O yüzden de fiziksel hasar tarafında yani kırmızı takımın eşya dizilimi bayağı kolay olacak. Amumu'dan çok iyi bir ulti geldi. Rakan çok iyi korudu takım arkadaşlarını. Bakalım Twitch çok iyi sıkıyor ama arka tarafa çok iyi gittiler Nocturne'a Malphite. Malphite hala ölmüyor ama tabii ki Amumu onu düşürecektir. Amumu onu düşürmeyi başarıyor ama devamında bakalım orayı kazanabilecekler mi? Sivir de düştü. Büyük bir ihtimalle Nocturne de düşecektir. Ağlamaya devam ediyor Amumu ve skor almayı başarıyor. Amumu'dan çok güzel bir engage gördük. Rakan inanılmaz güzel orada tamamladı. Ben bir göstereyim o takım savaşını size de. Rakan'ın girişine bakın arkadaşlar. Şimdi Malphite'ı şey gibi kullandı. Üstüne bastığı bir basamak. Bas, buraya Q'sunu attı. Hop sıçra atıp buraya. Bunu Lee Sin'de de çok görüyorsunuz. Malphite'e Q tutturuyor. Hop arka tarafa totem sıçra. Nişancıya kick, tekme. Bakın. Burada Rakan'ın girişine bakın. Rakan herkese çarmını tutturuyor. W'sunu da tuttursaymış bayağı iyi olurmuş. Malphite'la Nocturne aslında iyi oynuyor. Malphite ultisini iyi bekletiyor. Ama yeterli olmuyor çünkü e, sağ takımda Twitch ölse bile Amumu ve Galio'nun öyle ufak ufak tanklık hasarları var. Bunu zaten söylemiştik. Bu hasarlarla rakibi bir şekilde öldürmeyi başarıyorlar. Şimdi Baron'a gidiyorlar. Baron'a Amumu e, iyi bir hasar vuran bir e, ormancı. Çoğu ormancıya göre. Gördüğünüz gibi Galio ve Amumu iki kişi resmen Baron alıyorlar ki Amumu'yla tek başına Baron alanlar görmüştük. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir dönem öyle bir e, muhabbette vardı. Rakan orada Leona'yı kovalıyor. Umurunda değil Amumu'nun. Çok da mantıklı bir hareket bence zaten. Ve burada hatta dönmüş. Oha! Rakan'a nasıl hasar çıktı öyle? Q yeteneği de geldi. Orada çok rahat bir şekilde Nocturne'u düşecekler. Niye Q atmadı? Atmış lan. Ben görmedim pardon. Evet, çivili zırh aldı. Şimdi çivili zırh evet iyi. Ben çivili zırhı da beğenmiyorum. Niye? Şimdi rakip takıma bakıyorum abi. Nocturne yakıncı. Zed yakıncı. Diğer Sivir'e baktığım zaman o kadar da uzun bir menzili yok Caitlyn gibi. Şimdi buraya donmuş yürek sizce de çok iyi olmaz mı? Şimdi donmuş yürek. Botumu da çizmemi de ninja tabi yaptığımı düşünüyorum. Donmuş yürek benim için çok iyi bir eşya alıyor. Niye? Bekleme süresinde azalma. Çizmeden almıyorum. Gidiyorum Ninja Tabi'den alıyorum derken çizmesini satıp Ninja Tabi yaptı. Madem bunu yapacaksın çivili zırh değil, çivili zırhın alt eşyasını alması yeterli olacaktır.
Devamında donmuş yürek alsa bence çok daha faydalı olacaktır. üç yüz elli can için çivili zırhı alması o kadar da şey değil. Şimdi buradaki büyü hasarı evet iyi ama her yerden hasar var zaten Amumu'da şu an. Burada var, e, gün ateşinde var, burada uğursuz korumada var, W sürekli hasar vuruyor, E yeteneğini sürekli patlatıyor. Yani baktığınız zaman oradaki hasar kısmındansa bence donmuş yürek çok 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 daha iyi burada. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Onu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Yani şimdi rakipte Caitlyn, Senna çok uzak menzilli, donmuş yüreği çalıştıramayacağınız seviyelerde, menzillerde olsa rakip, ki zaten Amumu ile ona ulaşmak bir şekilde ulaşırsınız az önce ulaştığı gibi. Bence öyle daha mantıklı olurdu. altı iki on bir yüz altmış yedi farmla Amumu on dördüncü seviye, Nocturne on ikinci seviye. İşte erken oyunda Nocturne Amumu'nun kafasına vurmadığı için bu şekilde bunları yaşıyor. Rakibiniz Amumu'ysa direkt olarak kesin ve kesin ya mavi ya kırmızı bir şekilde başladığı yeri öğreniyorsunuz. Gidiyorsunuz abi rakip ormana, yani atıyorum mavi mi başladı? Hemen bir şekilde kendi rotasyonunu ayarlıyorsun. Direkt olarak rakip kırmızı güçlendirmeye gidebilirsin. Ee, çok güçlü oluyor, emin olabilirsiniz. Birinci seviyede mesela başladığı orman kampına baskın yapabilirsiniz. Birinci seviyede Amumu özellikle de W açması gerektiği için çok güçsüz oluyor. Q yeteneğini açarsa birinci seviyede bu sefer de orman dönemez. Ee, yalnız burada rakibe o şekilde daldılar ama çok da mantıklı bir hamle olmadı gibi. Yalnız vurduğu hasara bakın Amumu'nun. Neredeyse orada Sivir düşecek. Düşmedi. Son anda yaşadı. Galio'nun ultisi yokmuş burada. Galio'nun ultisi olmadığı için de burayı kaybediyorlar. Yani çok gereksiz bir takım savaşı. Kırmızı takım adına inhibitörü de alamadılar üstüne. Yani oyun uzuyor. Evet, oyunun uzaması mavi takım için o kadar iyi bir şey değil baktığınız zaman. Niye? Çünkü full fiziksel hasar. Ama sonuç olarak rakip takım yavaş yavaş e, zırh kıran şeyleri almaya başladı. Kraken katilini aldı. Gerçek hasar vuruyor. Burada Dominik'i aldı. Burada ilave hasarlar geliyor çatır çatır. E, onun devamında şimdi Ebedi Kılıç da buraya geldiği zaman yanına da böyle şimdi çivilisi mivilisi var, böyle can çalma gelsin diye yanına da bir kana susamış falan gelirse bu Sivir emin olun takım savaşını yok edebilir. Sivir'in geç oyunda ne kadar güçlü olduğunu bence hepiniz biliyorsunuz. Ve dediğim baş gardiyanın zırhı geliyor. Şimdi ben bunu niye dedim? Bakın, saldırılardan alınan hasarı en fazla on altı azaltır. Bu bir. Azaltma etkisi saldırının verdiği hasarın yüzde kırkına kadarıyla sınırlıdır. Yani bu gerçekten iyi bir eşya. Yani üst koridorlarda ilk eşya, böyle ilk üsse dönüşte bunu alındığını çok görüyoruz tanklara. Özellikle Sion'a falan. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle rakibiniz böyle fiziksel hasar odaklıysa. Burada Zed'i direkt yakaladığı gibi ultisini falan kullanıyor. Çünkü oyunu bitirme ihtimalleri var arkadaşlar. Yani inhibitörler falan açık. Minyon dalgaları iyi. Dalgalar iyi. E, dalga iyiyken rakipten bir kişiyi yakaladığınız zaman kimi yakaladığınızın önemi yok. Direkt olarak ultilerinizi kullanıp skoru almanız gerekiyor. Burada Malphite, ya Malphite'ı atacaksın o Q'yu ama. Ya niye gidip Rakan'a atıyor ki? O da biraz garip.
Yani ben bana şey çok garip geliyor ya. Mesela adam iki yüz otuz beş maç oynamış ve adam Kore'de master. Yani sadece Amumu oynayarak bu mümkün ve bu adamlar bunu yapıyor. Yani bana çok garip geliyor. Sonuçta ben atıyorum oynuyorum Avrupa sunucusunda master seviyesine çıkamıyorum şu aralar mesela. Yani adam sadece Amumu oynayarak bunu yapabiliyor abi. Yani gerçekten çok garip. Bir Amumu ne metada ne bir şey, hani ne şampiyon olarak öyle mükemmel bir şampiyon. Tabii ki iyi yanları var mı? İyi yanları tabii ki var. Ama yani böyle Kore sunucusunda iki yüz elli puan neredeyse şampiyonluk, yani üstatlık, hani şampiyonluk kümesine falan zorlasa belki çıkacak adam yani. Gerçekten garip bir durum açıkçası. üç tane inhibitörü de almayı başardılar burada. Hemen baron güçlendirmesine gidiyorlar. Zaten birazdan da yirmi saniye sonra ruh çıkacak derken bir dakika, burada bir savaş çıkıyor. Ultisi hala var Amumu'nun. Ultisini kullanıyor. Verdiği hasara bakın Nocturne'e. Yani söylememe gerek bile yok. Tek combo ile yarı canına düşürdü Nocturne'ün. Twitch arkadan taramaya devam ediyor. üçte üçünü yaptı. sekiz üç on dört şekilde Amumu e, oyunu bitirmiş oluyor. Burada da F F'i atıyorlar. Evet arkadaşlar, maç bu şekilde bitti. Şimdi bu maçta sekiz üç on dört böyle çok sakin geçti. Çünkü Amumu şampiyonu böyle bir şampiyon. Şunu söylemek istiyorum. Bu maçı ben neden analiz ettim? Yani neden bu maçı seçtim? Bu maçta Amumu'nun hasarı takım arkadaşlarından en çok hasar vuran oyuncuyla sadece dört bin fark var. Yani Amumu gibi tank bir ormancıyla en çok hasar vuran oyuncudan sadece dört bin daha az hasar vurduğunuzda otomatikman maçı kazanıyorsunuz. Niye? Siz hasar vurması gereken bir şampiyon değilken bu hasarı çıkarttığınız zaman takımınız bir şekilde takım savaşında olsun iki ikilerde, üçe üçlerde vesaire öne geçmiş oluyor. Bunlar da size maçı kazandırıyor aslına bakarsanız. Güzel bir oyun, sade bir oyundu. E, Amumu'ya karşı ve Amumu'yken yapmanız gerekenleri ilk dakikalarda bahsettim. Lütfen bunlara dikkat edin. Karşı ormanlara dikkat edin. Bugünlük benden bu kadar. İyi ki varsınız, cansınız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.